Herkese merhaba. Swift ile mobil uygulama geliştirme derslerinde extension kullanımı ile devam edeceğiz. Bir önceki dersimizde generic konusundan bahsetmiştik. Extension nedir? Ne işe yarar? Extension yani Türkçe anlamı ile genişletmeler sınıflara, nesnelere yeni özellikler kazandırmaya yarar. Örnek vermek gerekirse stringler için yazmış olduğumuz bir fonksiyonu string için extension haline getirerek herhangi bir string değişkende sınıfın kendi fonksiyonu gibi çağırıp istediklerini yaptırtabiliriz. Bu konuyu örnek üzerinden devam edelim. Xcode programını açıyorum. Yeni bir proje oluşturuyorum. Projeye bir isim veriyorum. Extension dedim. Projemi oluşturdum. Oldukça basit. Ne işleme yaradığını kolayca anlayabileceksiniz. Uygulama yaparken ve geliştirirken sık sık zaten karşınıza çıkacak extension metotlar, fonksiyonlar. Öncelikle View Controller class'ımın altında tanımlıyorum. Extension yazıyorum. Daha sonra hangi kütüphaneyi genişleteceğime, hangi class'ı genişleteceğime bakıyorum. Öncelikle int sınıfına bir extension yazalım. Burada tam olarak kısaca anlatmak istediğimiz mevcut int class'ımızda int değerimizde olmayan bir özellik ile genişletmiş olacağız. Mesela bir örnek yapalım. Örneğimiz bir integer sayısının karesini alan bir extension yazalım. Karesini hesaplayan bir extension yazalım. Örnek bir, int değerinin karesini Bunun için extension yazdıktan sonra fonksiyonumuzu yazıyoruz. Function kare, hiçbir parametre almıyor. Geriye ama integer bir değer döndürecek karesini aldıktan sonra. Süs parantez açtım, kapattım. Return self çarpı self. Buradaki normalde değer bir çarpı değer iki ile kareye alıyorduk. Buradaki self dediğimizde bize direkt integer, burada self dediğimizde bize direkt buradaki integer'ın gelen değerini alıyoruz. Yani gelen değer çarpı gelen değer şeklinde kare alma işlemini yapıyoruz. Mesela bunu extensions'ız olarak yapalım öncelikle. Burada ne demem gerekiyordu fonksiyon yazabilmem için? Mesela item integer deyip daha sonra item çarpı item şeklinde tanımlamam gerekiyordu. Let kare dedim, eşittir. Onun karesini bize extensions'ız hali yazdırmış olacak. Ve aynı zamanda ben bunu buradan başka bir yerde kullanamayacağım. Fonksiyon adında bir değişken tanımlayamayacağıma göre result diyorum. Extensions'ız bir şekilde kullanımı böyle olacaktı ve ben bunu sadece bu kısımda kullanabilecektim. Bu view controller'ımın içinde kullanabilecektim. Burada aslında yapmak istediğimiz şey int geçen projede herhangi bir yerde o fonksiyonu kullanabilmek. Buraya da kare extension yazalım. Kare extension kullanımı da let res diyorum eşittir. Mesela on nokta dediğim anda bizim fonksiyonumuz gelmiş olacak. Kare extension şeklinde print res dediğimizde yazdırmış olacak.
Kısaca extension ve extension kullanmadan yapımı bu şekilde. Projemizi çalıştıralım. Evet, ikisi de aynı sonucu vermiş oldu. Buraya yazdığım extension metodumu projede herhangi bir yerde kullanabilir miyim? Ona bakalım. Mesela burada program açılır açılmaz. Evet, extension metodu projede her yerden ulaşılabiliyor ve böylece tekrar tekrar her yerde aynı kodu yazmak zorunda kalmıyoruz. Oldukça kullanışlı. Dediğim gibi birçok yerde karşımıza çıkacak. Bir de string ile ilgili bir örnek yapalım. Mesela bir tane de string extension yazalım. Bu da şöyle örneğimizi önce yazalım. Örnek iki. String değer içinde içindeki fazlalık boşlukları silsin. Yine aynı şekilde trim diye bir tane fonksiyon yazalım. Function trim diyorum. Parametre almıyor. Return. Tabi geriye string string'in trim olmuş halini döndüreceğiz. Self gelen string değer self nokta trimming characters, burada da nokta white space şeklinde tanımladığımızda bize boşlukları silip boşluksuz bir şekilde değer döndürecek. Hemen aynı şekilde onun da tanımlamasını yapalım. Örnek iki. Let str diyorum, eşittir. Bir boşluk bıraktım. Çağdaş Ekşi yazdım. Bir tane de sonuna bıraktım. Daha sonra string'in sonuna gelip trim yazıyorum.
Çıktıyı print ile yazdıralım. Sonucu görelim birlikte. Projeyi çalıştırdım. Evet, baştaki ve sondaki boşluğu silmiş oldu. Şöyle kopyalayalım ve yapıştıralım. Aradaki farka bakalım. Ve böylece extension metodumuz çalışmış oldu. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.